Kuveytli yazar Abdülaziz Dıvahi bin Rumai, Türkleri ensest yabaniler diyerek aşağıladığı, Atatürk'e de kadınsız dediği bir paylaşımda bulundu. Türk toplumu büyük tepki gösterdi. Fakat ben Kuveytli yazarın bu paylaşımında kayda değer bir şey göremiyorum. Çünkü yazdıkları zaten sıradan bir Arap'ın Türkiye ve Türkler hakkındaki sıradan düşünceleri. Yoksa siz Arapların Türkiye'ye ve Türklere hayran falan olduğunu mu sanıyordunuz? Gerçekten çok safsınız. Araplar kendileri dışındaki tüm milletlerin onlara hizmet etmek için var olduğunu düşünür. Kendilerini diğer tüm milletlerden üstün görürler. Bakın, ben turizm sektöründen geliyorum. Bazen karşıma tek kelime İngilizce bilmeyen Araplar gelirdi. Onları tek kelime İngilizce bilmeden uluslararası seyahate çıktıkları için küçük görürdüm. Sonradan fark ettim ki asıl onlar beni tek kelime Arapça bilmediğim için küçük görüyor. Arapları etrafa çöp atıyorlar diye ayıplıyorsunuz ya. Onlar da çöplerini toplamadığınız için sizi ayıplıyor. Sıkça karşılaşmaya başladığımız küstahça tavırları hep kendilerini bizden üstün görmelerinden kaynaklanıyor. Din kardeşiyiz dediğiniz insanlar sizi Müslüman olarak bile görmüyor. Ümit Özdağ ırkçı diyenler, asıl ırkçı olan Araplar. Ve siz henüz Arap ırkçılığıyla tanışmadınız. Bir gün bir Arap size sırf Türk olduğunuz için küçümseyen gözlerle baktığında, hizmetçisi gibi davrandığında gidip ırkçı dediğiniz Ümit Özdağ'ın ellerini öpeceksiniz.